Türkiye'de sarımsak üretiminin önemli bir bölümünün karşılandığı Araban Ovası'nda ekim alanları her geçen gün genişliyor.
Ee, sarımsağımızın en büyük özelliği aromasının çok güzel olması. Ee, yani bir tarlaya girdiğiniz anda o sarımsağın güzel kokusunu alıyorsunuz. Biliyorsunuz sarımsak antibiyotik özelliği taşıyan bir bitki. Bu anlamda da e, çok büyük önem arz etmektedir. Bu yıl için geçen yıl on beş bin dekar civarında bir ekim alanımız vardı. Bu yıl yirmi beş bin dekar civarında ekim alanı mevcut. Bu her geçen günde artacağına inanıyorum ben. Sarımsak, kuru sarımsak olarak verim ortalama bin ile bin beş yüz ton arasında, bin ile bin beş yüz kilo pardon, bir, bir buçuk ton arasında bir e, verim oluyor dönüm başına, dekar başına. E, yaklaşık bu yıl otuz bin ton, otuz otuz beş bin ton civarında bir e, ürün bekliyoruz, rekolte bekliyoruz. Geçen yıl çiftçimizin yüzünü güldürdü. Biz bu yılda güldüreceğine inanıyoruz. E, ilçemiz e, tarıma dayalı bir ekonomiye sahip. Kısmen hayvancılık var ama büyük kısmı e, tarımdan elde ediliyor. E, sarımsak bu anlamda e, çiftçilerimize ciddi bir e, gelir sağlıyor, getiri sağlıyor. E, bu anlamda da e, ekonomik anlamda ilçemize büyük bir girdi sağlıyor. Şimdi bizim belediye olarak yaptığımız bir çalışma var. E, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından e, kuracağımız kooperatif e, yaklaşık bir yirmi gün kadar önce onaylandı. Biz e, beş yüz bin T L bütçeyle bir üreten sınırlı sorumlu Araban Üreten Çiftçiler Kooperatifi kuruyoruz. E, iki yüz elli bin T L yüzde elli payla belediye olarak biz ortak olacağız bu kooperatife. E, işin lokomotifi belediye olacak. Kooperatifçilik e, zor bir iş. E, özellikle tarıma dayalı kooperatifçilik. Bu anlamda biz e, belediye olarak öncülük etmenin daha doğru olduğunu düşündük. E, çiftçilerimizle birlikte biz sarımsağa bir katma değer de yaratmayı düşünüyoruz. E, soğuk hava deposu, E, bunun işletilmesi, kurutulması, turşusunun yapılması, yani sarımsak birçok alanda biliyorsunuz kullanılıyor. E, beş bin civarında e, biz halk dilinde amele ederiz, işçi, tarım işçisi e, gelmekte. Bu anlamda da e, dışarıdan gelen işçilerin e, ekonomisine de bir tarım sektöründe bir katkı sunmuş oluyoruz.
Ee, Türkiye'nin yüzde yirmi beş sarımsak ihtiyacını biz Araban'da karşılıyoruz. Daha e, kaliteli olmanın bir sebebi biz erken ekiyoruz. dokuzuncu ayda ekiyoruz, beşinci ayda sökümünü yapıyoruz. sekiz dokuz ay toprakla yani kendi kendine oluşturuyor yani. Yani ovamızda en azından otuz bin dönüm yakında e, civarında sarımsağımız var. E, yani gördüğünüz gibi sarımsaklarımız kaliteli. Şu anda yani böyle bir sarımsak daha hiç yok yani. Yani şu anda biz hem e, çalışan işçilerimize istihdam sağlıyoruz. Şu anda bir yerde hiç çalışmıyor. Bizde binlerce insan şimdi e, amele çalışıyor burada.
Peki ekim alanı
Geçen sene bin, bin beş yüz, iki bin tona kadar, iki tona kadar bir sarımsak aldık. E, bu sene sarımsaklarımız daha kaliteli inşallah, daha güzel. E, çiftçilerimiz daha hani geçen sene iyi verim aldıkları için bu sene daha iyi baktılar. Yani sarımsaklarımız. E, mevsiminde beş bin on bin arası istihdam sağlıyoruz tarım işçilerine. Bizim Antep yetmiyor. Diyarbakır, Diyarbakır diyorum, Urfa, Adıyaman, Maraş, Antep bölgelerinde taşımalı olarak bizim buraya amele geliyor. Ee, yani beş bin ile on bin arasında mevsiminde burada tarım işçisi çalışıyor. Şu anda yine bin bin beş yüz üzerinde tarım işçisi çalışıyor. Bütün arazilerde. Yani adam şu anda ot için, otun içindeki e, yabanı otları çekiyorlar. Yani şu anda yine işçi çalışıyor burada, amele çalışıyor.
Havanın bahar olmasından dolayı yabani otlar çok çıktı ve biz bununla mücadelede bayağı yıprandık ve yorulduk. Geçen yıl çok iyiydi. Çiftçilerimizin ve benim tamamen herkesin yüzü güldü. Çin sarımsağına karşı rakip de olamıyoruz, rekabet de edemiyoruz. Bu konuyla ilgili yetkililerden destek bekliyoruz.
Yıl ilaçlama yaptım. Bu sene dokuz sefer yaptım. O keza o yabani otları sarımsağın içinde aldırmak için geçen sene iki sefer aldırdım. Bu sene altı sefer aldırdım. on iki ay üç yüz altmış beş gün burada işçi çalışıyor. Şu an kış olmasına rağmen karşıdaki işçiler yabani ot alıyor.